Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle emeği geçen tüm arkadaşlara sevgiler sunuyorum, teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz COVID-19 pandemisi ile sirkadiyen ritmin, vücudumuzdaki, bedenimizdeki, ruhumuzdaki, zihnimizdeki sirkadiyen ritmin etkileşimi. Ben hem nükleer tıp hem akupunktur uzmanı olarak tamamlayıcı tıp ya da entegratif tıp, ne dersek diyelim adına, holistik, bütüncül bir yaklaşım açısından başta akupunktur olmak üzere hipnoz ve diğer dallarda kendimi geliştirerek hem eğitimler vermeye çalışıyorum hem de uygulamaları klinikte devam ettiriyorum. Şimdi pandemi sürecine baktığımız zaman gerçekten bütün insanlar evlerine kapandı. Herkes ne yapacağını şaşırdı. Siyasi anlamda, tıbbi anlamda, sosyal anlamda çok farklı anlayış ve düşünce şekillerinde büyük bir değişiklik yapacak bir pandemi salgınını geçiriyoruz. Bu şaşkınlık içerisinde yapılan iyi şeyler olduğu gibi tabii yapılmayan şeyler ve yanlış yapılan şeyler var. Biz tabii konumuz gereği öncelikle yapılması gereken şeylerin üstünde duracağız. Ve bu süreç içerisinde öncelikle bu pandemi herkesi evine kapatmışken, insanlar büyük bir bunalım, sıkıntı, stres içindeyken sirkadiyen ritim dediğimiz, yani 24 saat içerisinde hem bizim insan olarak hem de canlıların, hemen hemen tüm canlıların fizyolojik ve davranışsal ritimlerinin döngülerine sirkadiyen ritim diyoruz. Ultradiyen ve infradiyen olarak da kronobiyoloji içerisinde üçe ayrılmaktadır. Her memeli hücre tipinde bulunan endojen siklik gen ekspresyon kalıplarının tezahürü olarak bu sirkadiyen ritmi yaşıyoruz. TTFL dediğimiz bir döngü var. Yani Transcription, Translation, Feedback Loop dediğimiz bir döngü var. Bu döngü bizim metabolik aktivitemiz, endokrin aktivitemiz, nöral uyarılabilirlik süreçlerini düzenleyici özelliktedir. TTFL yani sirkadiyen döngünün düzensizliği çok çeşitli bozukluk ve hastalıklara yol açıyor. Şimdi sirkadiyen ritmin her hücrede olduğunu öğrendik. Önce sadece suprakiazmatik nükleus'ta olduğunu sanıyorduk. Şimdi her hücrede bunun olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla da bu ritmin bozulmasıyla kanser, depresyon, kısırlık, uyku düzensizlikleri, metabolik sendromlar, bağırsak geçirgenlik sendromu olsun, akciğerle ilgili diğer durumlar olsun, hepsi birbirini etkileyecek şekilde bozulmaya başlıyor. Sirkadiyen ritimde Aslında binlerce yıl öncesinde bizim meridyen saati dediğimiz saatlerle çok uyumlu olduğunu gördük bilimsel çalışmalarla. Şimdi artık ayrı ayrı tutmuyoruz, bunları birlikte tutuyoruz. Akupunkturdaki kullandığımız meridyenlerin saatlerini yine aynı şekilde fizyoloji çalışmalarında denk geldiğini görüyoruz. Bu her gün yeni bilimsel çalışmaları önümüze geldikçe bunların ne kadar haklı olduğunu fark ediyoruz. Binlerce yıl önce gözleme dayalı olan bu saat düzeninin vücudumuzda şimdi de bilimsel olarak kanıta dayalı halde görmeye çalışıyoruz. Ve biz de işimiz icabı hem kanıta dayalı hem gözleme dayalı bilgileri holistik bir bütünlük içerisinde paylaşmaya çalışıyoruz hep birlikte. Memelilerin sirkadiyen zamanına göre, sirkadiyen timeline'ına göre baktığımız zaman bu tabi binlerce yıl öncesinden meridyenlerin çalışma düzeninin gözleme dayalı olarak devam etmesinden sonra 1920 yılında kanıta dayalı olarak artık lokomotor sistem ritimleriyle ilgili çalışmalar yapıldığını biliyoruz. 50'li yıllarda 60'lı yıllar arasında yine çeşitli vücuttaki metabolik toksinlerin de ritmini görüyoruz. 70'li yıllara geldiğimizde artık olay daha ciddi boyutlara gelip suprakiazmatik nükleus keşfedildikten sonra burayla ilgili çalışmalar bilimsel olarak yoğunlaşmaya başladı. Ve 80'li yıllara geldiğimiz zaman da burada mutasyonlar ve değişik suprakiazmatik nükleusta salınan maddeler ortaya çıkmaya başladı ve bunların saatla ilgili olduğu, özellikle 1990 yılında davranışsal olarak, hücrelerin otonomik olarak genlerle ilişkili olduğunu ve çeşitli şekillerde suprakiazmatik nükleus dışında da bedenimizde, organlarda, diğer hücrelerde aynı benzer davranışlar olduğu fark edildi. 2000'li yıllarda, özellikle 2007 yılında tabii melatoninin tam olarak anlaşılması, mekanizmasının anlaşılmasına yol açan ön çalışmalarda sirkadiyen ritimle ilgili çok güzel bilimsel dataları aldık. Daha sonra da bağışıklık sistemiyle bunun ilişkili olduğunu, yani sadece melatoninin uyku düzeniyle değil, bağışıklık sistemiyle ilgili olduğunu ve kromozomlarla ilgili olduğunu, genlerle ilgili olduğunu görmeye başladık. Ve 2015 yılına geldiğimizde DNA mekanizmasındaki tamir olayının sirkadiyen ritimle ilgili olduğunu keşfeden Türk bilim adamı Aziz Sancar Nobel ödülü aldı kimya dalında 2015 yılında. Bunu takip eden yıllarda tabii yoğun bir çalışma devam ettiği için de 2017 yılında Tıp Nobel Ödülü 3 bilim adamı arasında paylaşıldı. Çünkü üçü de ayrı ayrı gen buldu. Yani sirkadiyen ritimle ilgili periyot geni, timeless geni ve double time genleri bulundu. Ve bu ödül alındığı zaman <clears throat> gerçekten bilim insanlarının önünde çok büyük bir araştırma alanı açılmaya başlamış oldu. Şimdi bu sirkadiyen sihirli döngüyü yanlış yaşam stili bozuyor dedik aslında. Şekillere baktığımız zaman şimdi hipofiz bezi olsun, suprakiazmatik nükleus olsun, burada melatonin seviyesi, vücut ısı seviyesi, plazma kortizol seviyesinin belli bir sirkadiyen ritim içerisinde çalıştığını, bunların niçin gün içinde azalıp arttığını düşünüyoruz arkadaşlar. Yani bunlar bir iş yapıyorlar. Yaptıkları bir iş var. Eğer biz bunların zamanlarını değiştirirsek yaptıkları iş ve aynaya baktığınızda sizdeki sağlıklı sonuç sağlıklı ya da sağlıksız olarak değişebilecektir. İşte bu arada clock genleri süreyle ilgili BMAL1 geni, PER1, PER2, PER3 genleri, CRY1, CRY2 genleri mekanizmaları artık kanıta dayalı tıp içerisinde, sirkadiyen fizyoloji içerisinde çözülmeye başlandı gördüğünüz gibi. Burada birinci olan uyku ile ilgili olan. İkincisi metabolizma ile ilgili. Üçüncüsü immün cevaplarla ilgili ki Covid sürecinde bu bağışıklık sistemi bizim için çok önemli. Mikrobiyata yine bağırsak geçirgenlik sendromuyla da ilgili olarak değişiklik yapıyor sirkadiyen ritim değiştiğinde. Kanserin oluşumu sirkadiyen ritim değişikliği de. Aging yani hızlı yaşlanma aynı şekilde ve kardiyovasküler sistemin bağlantısını buradaki resimde bilimsel anlamda görüyorsunuz. Şimdi burada sirkadiyen ritim neyden etkileniyor? Yani bir gün ışığından etkileniyor. Bizim yeme içmelerimizden, hareketimizden etkileniyor. Şimdi burada bakarsak ortadaki saat normal saat fonksiyonu sirkadiyen ritim olarak. Sol tarafta gördüğünüz gen anormallikleri. Sağ tarafta ise davranışımıza bağlı olarak bizim bozukluklarımız, yaptığımız uyku düzensizlikleri, beslenme bozuklukları, strese kendimizi sokmamız ve aşağıda da bu iki yönün sonuçları olarak değişmiş olarak gen ekspresyonunun değişmesi ve hücresel aktivitenin değişmesi. Tabii bu neyi getiriyor? Aşağıda gördüğünüz gibi hastalıkları getiriyor. Yani biraz önce saydığımız uyku, metabolizma, bağışıklık sistemi ile ilgili. İşte tehlikeyi görüyorsunuz. Peki Biz kader mi diyeceğiz bu gen anomalilerine sol tarafta? Sağdakini biz yapıyoruz. Bunu yapmamamız lazım. Bunu da bugün iyice öğrenmemiz lazım. Ama diğerini kader olarak mı kabul edelim? Arkadaşlar bence gelin bunu kader olarak değil de bizim atalarımızın, yani annelerimizin, babalarımızın, genlerimizin geldiği kişilerin yaptığı hatalar olarak görelim. Çünkü bu zaten çok eskiden beri olsaydı nesil yok olurdu. Demek ki atalarımız bir yerlerde hata yaptı. O hatanın ceremesini biz de çekiyoruz. Biz de hata yaparsak işte kendimiz yok olmaya yönelik bir eylem şekline girmiş oluyoruz. Bugünden itibaren sirkadiyen ritmi çok iyi anlarsak yanlış yoldan dönerek yapabildiğimiz kadar sağlıklı yöne doğru arabayı, rotayı çıkarmamız lazım. Yoldan çıkmamamız gerekiyor sonuç olarak. Şu anda yaşadığımıza göre, konuştuğumuza göre yoldayız. Ama yoldan çıkmamak için neler yapmamız gerektiğini de şimdi görelim. Burada sirkadiyen düzenleme, yani günlük 24 saatlik siklus içerisindeki düzenleme içerisine baktığımızda en başta uykuyu görüyoruz. Bunun şakası yok. 2 gün uyumayın, ne hale geleceğinizi görürsünüz. Gündüz uyuyun, gece uyumayın. Bir süre sonra pek çok sistemin alt üst olduğunu göreceksiniz. İnsan alışamaz. Yani hiçbir zaman dünyada düşünün, hiçbir padişah, <clears throat> hiçbir imparator benim tebaam gece çalışacak, gündüz uyuyacak dememiştir. Öyle bir şey de olmamıştır. Savaşta bile insanlar gece nöbetleşe de olsa uyumaktadır. Dolayısıyla bu uykunun yanında metabolizma, yani günde 2 öğün 3 öğün yemek yiyerek, dediğim gibi eskiden hiçbir padişah çıkıp da gece uyumak gibi benim tebaam günde 1 öğün yiyecek, benim tebaam günde 5 öğün yiyecek diye bir şey söylememiştir. Hiç kimsenin haberi olmadan Afrika'da da, Asya'da da, Japonya'da da, Kanada'da da, Alaska'da da, Kızılderililerde, Mayalarda, Azteklerde, bizim atalarımızda ve bugün biz de ortalama 3 öğün yiyoruz. Ama bunu tarlada çalışmadığımız için hak etmiyoruz. 2 öğüne artık düşmeye başladık. Dolayısıyla metabolizmamızdaki düzenin de bu çalışmamaya bağlı olarak bir artık genetik bir değişikliğe uğradığını söyleyebiliriz. Bu değişiklik sırasında kaza geçirmemek için çok sağlıklı beslenmemiz gerekiyor. Mikrobiyataya baktığımız zaman tabii ki mikrobiyatada bağırsak düzeni çok çok eskiden beri, çocukluğumuzdan beri gelişmiş bir düzen var. Genetik olarak gelen özellikler var. Biz bunlara hiç bilmediğimiz rastgele farklı şekilde yiyecekleri pişmiş olarak yiyeceğimizi çiğ olarak yemek, çiğ olarak yiyebileceğimizi başka şekillerde yemek, Ölçülerini değiştirerek metabolizmada yani mikrobiyatayı bozarak çok başımıza iş getirebiliriz. Dolayısıyla buradaki uyku düzeninin depresyonu, bipolar hastalıkları, Alzheimer'ı artırdığını, metabolizmanın obeziteyi tetiklediğini, tip 1, tip 2 diyabeti tetiklediğini, yağlı karaciğer sendromunu hastalıklarını tetiklediğini, mikrobiyatanın da kilomuzu çok değiştirdiğini biliyoruz. Dolayısıyla bu sirkadiyen regülasyon içerisindeki kalple ilgili yapılan düzenlemeleri yanlış yaparsak da kalp hastalıklarının ortaya çıktığını göreceğiz. Kalple ilgili, yani eforla ilgili yapacağımız hareketleri yanlış zamanda yaparsak, mesela biliyoruz ki sabah 6-7 gibi tansiyonun çok ani yükselme özelliğindedir. Yani kişi yatıyordur, bütün gece yatmıştır. Sabah kalkıp tarlaya gidecektir, çalışacaktır. Tansiyonun hızlı şekilde aniden yükselmesi söz konusu. Vücudun adaptasyonu zor. Tabii o arada siz efor yaparsanız, hızlı ve zorlamalı yaparsanız orada ciddi krizler geçirirsiniz. İşte sabahın erken saatinde zorlu hareketler yaparak kalp krizi geçirip ölen insanları basından görüyoruz. O nedenle ağır bedensel sporları öğleden sonraya bırakmak sirkadiyen ritimle ilgili çok önemli. Yine burada yaşlanma, yani sağlıklı yaşlanma, vücudun yaşla ilgili, zamanla ilgili gençlikten yaşlığa doğru geçişimizde bir denge genleri ve stres cevapları genleri vardır. Bunlar bizim ömrümüzü belirliyor. Aynı zamanda da hızlı yaşlanıp vücudumuzu çürütüp çürütmememizi de gösteriyor. O nedenle bu aging, yaşlanmayla ilgili genlerin ve sirkadiyen döngünün de buna göre de genleri destekleyecek şekilde davranışının olması bizim için çok önemli. Ve sonuçta kansere geldiğimizde de gerçekten saat bozulduğunda pek çok hangi vücudun bölgesine rastlarsa, o bölgeyi zorlamışsak o bölgeden patlıyor. Yani lastik en zayıf yerden patlar. Balon en zayıf yerden patlar. Biz nereyi çok <laughs> zorlamışsak ona göre dikkat edelim, zorlamayalım kendimizi. Patladığı zaman da işte böyle kanser ortaya çıktığında ne yapacağımızı şaşırabiliriz. Şimdi burada bugün biraz daha bilimsel olarak bu konuyu değerlendirdiğimizde BMAL1 geni var burada. Sirkadiyen ritim genlerinden. Bu gen herpes simplex virüsü ve influenza virüsünü inhibe eden önemli bir gen ve viral enfeksiyon sürecinde sirkadiyen ritmin önemli bir faktörü olarak rol oynuyor. Şimdi Covid süresindeyiz. Burada bir virüs var.
Burada da şimdi dediğimiz gibi BMAL1 geninin özellikleri var. Şimdi bizi koruyacak olan bu genleri sirkadiyen ritim bozulduğunda iş yapamayınca virüsün çoğalması kolaylaşıyor. Bilimsel olarak burada gördüğünüz gibi şu çalışmalarda sirkadiyen ritmin bozulduğunda enflamasyonun, enfluenza enfeksiyonunun etkileşimi anlatılıyor. Akciğer epitelinde BMAL1 geni virüse karşı verilen cevabı düzenlediği açığa çıkmıştır bu yapılan çalışmalarda. Dolayısıyla artık bilimsel olarak da bu gösterildiği için sirkadiyen ritme, günlük yaşam ritmimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi uyku sırasında sitokinlerin üretilip salındığını biliyoruz. Sitokinlerin enfeksiyon ve enflamasyona karşı immün cevabı başlattığını biliyoruz. Şimdi günde 2 defa 30 dakikaya geçmeyecek şekilde şekerleme yaptık. Oh, rahatladık. Stresi attık. Direncimiz arttı. Biz tazelendik. Şimdi immün cevabın kontrol altında olması gerekli bütün durumlarda. Zayıf immün cevap olursa virüsü güçlendirir. Yani mesela aşırı immün cevap olursa da sitokin fırtınası yaratarak hastayı ölüme, işte Covid nedeniyle sitokin fırtınasıyla ölen insanları görüyoruz. Burada işte yakalamamız gereken nokta sitokin cevabının, yani sitokin fırtınası olacak şekilde gürültülü olmaması, bir de zayıf olmaması lazım. Sitokinin düzgün çalışması lazım, dengeli çalışması lazım. İşte anlatmaya çalıştığımız olay bu. Yani arabayı çok yavaş kullanırsanız hedefinize gidemezsiniz. Arabayı aşırı derecede motor devrini anormal derece arttığında da yoldan çıkarsınız. Sitokin fırtınası bunu gösteriyor. Dengenin her zaman önemli olduğunu gösteriyoruz. Anlamaya çalışalım hep birlikte. Şimdi sitokin fırtınasının nedeni gerçekten bilinmemekte. Yani biz bu şeye baktığımızda gerçekten sitokin fırtınasının nedeni bilinmiyor bilimsel olarak. Ama şu ana kadar anlattıklarımızın gözüyle baktığı zaman tek bildiğimiz cevabın aşırı anormal olmaması için sirkadiyen ritmin düzenli olması gerekiyor. Yani bunun düzenli olması için de uykunun pandemi döneminde niye çok önemli olduğunu görelim. Uyku bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor, uyku düzensizliği, yetersizliği aşıların bile etkisini azaltıyor. İyi bir uyku beyin aktivitesini düzenliyor, öğrenme, hafıza, bilişsel faaliyeti destekliyor. Şimdi öğrenciler sınava giriyor. İyi bir uyku uyumadılarsa sınavda ne yapacaklar?
Uyku mental sağlığı destekliyor. Uykusuzluğun anksiyete, bipolar hastalık, dikkat dağınıklığı, posttravmatik stresi, kişiyi irritable hale getirdiğini, mod değişiklikleri olduğunu, yanlış hisler duymasına ve depresyona girmesine neden olduğunu biliyoruz ve kişinin enerji seviyesinin düştüğünü biliyoruz. Genel stres artışı bağışıklık sistemini olumsuz yönde etkilediğini biliyoruz. Hipotalamus, hipofiz ve adrenal arasındaki kortizol hormon salınımı bu siklusun enflamasyona cevabı, yani sitokinle cevabı, tümör nekrozan faktörler, bağırsak epiteli geçirgenliği hepsi etkileniyor bu siklustan. Bu nedenle Covid-19 pandemi sürecinde stresin göz önünde tutulması çok çok önemli. Bağırsak geçirgenliğinin bozulması ayrıca nelere yol açıyor biliyorsunuz? Demans, multipl skleroz, kanser, obezite, diyabet, kalp damar hastalıkları ve değişik psikiyatrik hastalıkları çok yakından ilişkili olduğu bilimsel çalışmalarda zaten gösteriliyor. Peki burada yapmamız gereken ne? Şurada sağlıklı ve sağlıksız hücreyi görüyoruz. Birincisinde sağlıksız hücre, ikincisinde sağlıklı hücre. Şimdi aynı gıdayı her ikisine verdiğinizde aynı sonucu alma şansınız yok. Çünkü sağlıklı gıdaları bile bu kişinin alması, yani düşünün aynı gıdaları iki mutfağa koyuyorsunuz. Biri tertemiz çalışıyor ve düzenli bir mutfak. Birisinde buzdolabı çalışmıyor, bozuk, ısısı farklı, etraf kirli, mikroplu. Aynı gıdaları bir hafta idare edeceksiniz yiyecekleri. Ne olur? Düzgün mutfakta sağlıklı yemekler çıkar, bir o tarafta da çürümüş, zararlı yiyecekler çıkar. Yani önce hücrenin sağlam olması lazım. Onun için lütfen arkadaşlar, kendiniz ve danışanlarınız için, yani neyi alacağım, neyim eksik, yani şu eczane raflarından gözünüzü bir kez çıkarıp kendinize bakın. Karşınızdakine bakın. Ruh, zihin, beden bütünlüğüne bakın. Çevrenize bakın. Eczane rafları en sonda gelmekte çünkü. Ne yiyeceğiz ve nasıl yiyeceğiz? Ya gülümseyerek yiyeceğiz, birlikte yiyeceğiz, dostlukla, arkadaşlıkla, aile içerisinde yiyeceğiz. Yediğimiz şeyi çok iyi çiğneyeceğiz. Biliyoruz ki otonom sistem midemizi bu şekilde çalıştırıyor. Şimdi bunun içine ne atarsak pişmemiş bir biftek parçasını attığımızda o midenin hali ne olur? Ne kadar asit salgılamak zorunda kalır? Ya da iyi pişmiş bir yemeği çiğneyerek bu mideye gönderdiğimizde bu mide nasıl çalışır? Şimdi herkes endoskopi yaptırıyor midesine, bağırsaklarına. Ama yani bu endoskopi girmeden önce isteğimizle yediğimiz şeyleri kontrol altına alırsak daha iyi olacaktır mutlaka.
Ve bu beslenme düzensizliği, yanlış beslenme, aynı zamanda obezite, diyabet, tansiyon gibi tehlike duruma gidişi de hızlandırıyor. Mikrobiyata da değişiyor bu durumda. Yani bir de bu süreç içerisinde sosyal medya kullanımına bağlı, daha miktarda sürede kişiler elektromanyetik kirliliğe bağlı sistemi de bozuyorlar. Ki elektromanyetik kirliliği ayrı bir başlık altında başka bir zaman tekrar daha detaylı inceleyeceğiz. Buradan itibaren harekete geldiğimizde NASA kemik erimesine karşı disuse atrofi, yani kullanılmama atrofisi denilen ve osteoporozu tetikleyen durumu bize açıkladı. Astronot gibi en sağlıklı insanların başına bu geldiği için astronotların uzayda bile gördüğünüz gibi belli saatlerde efor yapmaları, belli hareketler yapmaları, gerçekten özel düzenekler hazırlanmış oldu. Gerçekten bu bizim için çok önemli. Dolayısıyla yaptığımız hareketlerde, bedensel olarak günlük ritme bağlı olan hareketlerde mutlaka ve mutlaka pandemi sürecinde evde de kalsak öğleden sonra özellikle eforlu hareketleri mutlaka çok detaylı bir şekilde yapmamız gerekli. Ve tabii ki rahatlamayı çok iyi bilmemiz lazım. Kendimize ödüller vermemiz lazım. Kendi vücudumuza ne kadar iyi bakarsak o kadar ödülleri vermemiz lazım. Meditasyon yapıp derinleşmemiz lazım. Yani yogasıyla, meditasyonuyla, yani meditasyonu özellikle belirtiyorum. Çünkü dünyada beden zihin bütünlüğüne yönelik ilk girişim olduğunu tahmin ediyoruz. Bugün de dünyada en yaygın kullanılan uygulamalar olduğunu biliyoruz ve bu süreç içerisinde sirkadiyen ritmin daha rahat çalışması için blokajları kaldırdığını biliyoruz. En fazla uygulamamız da akupunktur buna karşı. Yani kutiviseral refleks diyelim, dermatomlar diyelim, meridyenler diyelim, yeni keşfedilen matrix interstitium dokusu diyelim. Sonuçta akupunktur noktalarını tek tek bugün ölçebiliyoruz ve akupunktur noktalarına iğne batırdığımızda beyindeki aktivite değişiklikleri fizyolojik olarak gösterilmektedir. Dolayısıyla bizim burada önce stres seviyesini, yani akupunkturla stresi ortadan kaldıracak antistres bir akupunktur uygulaması. Bunun yanında uyku düzenini rahatlatacak şekilde akupunktur uygulanması, kas ağrılarını giderecek şekilde akupunktur uygulanması, hormon regülasyonu için, yani aslında tüm vücut, whole body regulation dediğimiz bütün burada gördüğünüz her tür hastalık ve rahatsızlık için akupunkturun genel bir regülasyon yapabildiğini hastalarımızda uygulayarak da görüyoruz. Dirençleri de artıyor. Bizim uygulama yaptığımız düzenli olarak ayda bir en azından regülasyon akupunkturu yaptığımız hastalardan hiç COVID yakalanan görmedim. Dolayısıyla da tiroid hastalarında olsun, bizim diğer hastalarımızda olsun düzenli yaptığımız regülasyon akupunkturları sonucunda hepsinin bağışıklık sisteminin daha güçlü, daha sağlıklı olduğunu, kronik hastalığı olan şeker gibi değişik hastalıkları olanların o hastalıkları nasıl tansiyon gibi yönetebildiklerini başarıyla görüyoruz. Dolayısıyla gerçek zenginliğin altın ya da gümüş olmadığını, sağlıklı olmak olduğunu hep birlikte paylaşalım. Danışanlarınızla birlikte bunu paylaşalım. Ve bunlarla ilgili hazırladığımız online ücretli ve ücretsiz eğitimler için de erolergüler.com ve etaakademi.com sitesine girip kayıt olursanız mutlaka yeni yayınları haberiniz olacaktır. Dolayısıyla bu pandemi sürecinde sirkadiyen ritmin önemini sizlerle keyifle paylaşmış olduğumu düşünüyor. Sevgilerimi sunuyorum. Hepinize mutlu günler, sağlıklı günler, keyifli günler diliyorum. Teşekkür ederim.